Özellikle 1980'den önce doğanlar. Dikkatle dinleyin lütfen. Oğlum bana sordu, baba siz daha önce nasıl yaşadınız? Nasıl yani dedim. Teknolojiye erişim yok, uçak yok, internet yok, bilgisayar yok, gösteri yok, TV yok, klima yok, araba yok, cep telefonu yok. Bak oğlum, biz 1960 ile 1980 arasında doğan insanlar Allah'ın sevgili kullarıyız. Hayatımız gerçek bir kanıttır. Oynarken ve bisiklete binerken kask takmadık. Okuldan sonra akşama kadar sokakta oynardık. Hiç televizyon izlemezdik. Hafta sonu kurstu bilmem neydi yoktu. Hafta sonumuzu dolu dolu yaşadık çocukça. Biz kursa falan gitmedik ama yine de doktor olduk, mühendis olduk, polis olduk, kısacası hepimiz birer meslek sahibi olduk. İnternet arkadaşlarıyla değil gerçek arkadaşlarla oynardık. Susadığımız zaman şişelenmiş su değil, musluk suyu içerdik. Aynı bardağı dört arkadaşla paylaştığımız halde hastalanmazdık. Anne babamız bizi sağlıklı tutmak için hiçbir zaman ek gıda takviyeleri, vitaminler vermezlerdi. Çünkü biz sizin gibi mısır gevreğiyle, hamburgerle değil tarhana çorbasıyla, ev yapımı erişteyle büyüdük. Bizim zamanımızda meyve suyu yoktu. Annemizin yaptığı erik marmeladına su katar doğal meyve suyu yapardık. Kendi oyuncaklarımızı kendimiz icat eder ve onlarla oynardık. Ailemiz zengin değildi. Bize mal mülk değil, sevgi verdiler. Bir zeytini iki lokmada yerdik de dalırdık. Siz 10 çeşit peynirin hiçbirisini beğenmezsiniz. Cep telefonlarımız, evlerimiz, oyun istasyonumuz, Xbox'ımız, video oyunlarımız, kişisel bilgisayarlarımız, internet sohbetimiz olmadı ama bizim gazoz kapağıyla oynadığımız dikmemiz vardı. 5'te devre 10'da biten 3 kornerin bir penaltı olduğu mahalle maçlarımız vardı. Arkadaşımızın evini davet olmadan istediğimizde ziyaret eder ve onlarla birlikte eğlenerek yemek yerdik. Senin dünyandan çok farklı olarak bütün akrabalarla iç içe yaşar, aramızda sıkı bağlar olurdu. Çektiğimiz fotoğraflar siyah beyazdı ama renkli anılarla dolu idi.
Biz kendine has, anlayışlı bir nesiliz. Çünkü biz ebeveynlerinin söylediğini dinleyen son nesiliz. Ayrıca, çocuklarını dinleyen ve dikkate alan ilk nesiliz. Ve sizler yaşındayken asla var olmayan bir teknolojiyi nasıl kullanacağınız konusunda size yardımcı olabilecek kadar zeki olan da biziz. Sınırlı sayıda üretildik. Bu yüzden bizden keyif alın, bizden öğrenin, dünyadan yok olmadan önce her şeyi ve herkesi sevin.